Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Bu haftanın sorusuna geçmeden önce öncelikle geçen haftanın sorularının cevaplarını verelim. Evet, şöyle yan tarafta gösterdiğim gibi sorumuzu bir hatırlayalım. Geçen hafta sorduğum soruda adamın bir tanesi otuzuncu katta oturuyordu apartmanın, asansörlü bir apartmandı. Yağmursuz havalarda, yani yağmur yağmayan güzel havalarda asansörle yirminci kata kadar çıkıyordu. Ama yağmurlu havalarda şemsiye yanında olduğu günlerde çok mutluydu. O zaman otuzuncu kata kadar çıkabiliyordu. Evet, bunun nedeni nedir diye sormuştuk. Evet, bunun sebebi şu olacaktı. Adamın boyu biraz kısaymış. Evet, asansörün düğmelerine boyu yetişmiyor. En fazla yirminci kata kadar boyu yetişiyor. yirminci kata basıyor, ondan sonrasını merdivenle çıkıyor. Evet, ama yağmurlu havalarda şemsiyesi yanındayken şemsiye ile otuzuncu kata basabiliyor. Evet, geçen hafta kısa bir soru daha sormuştuk. Bu soruyu cevaplayalım. Şöyle yan tarafta gösteriyorum. İçinde N harfi bulunmayan en büyük sayı nedir diye sormuştuk. Evet, bu soruyu şöyle yapacağız. Öncelikle en büyük rakam nedir? dokuz. dokuzun içerisinde N var mı? Yok. Demek ki dokuz da oluşturacağız. Ondan sonra büyük sayılara geliyoruz. bin. Binde N var. Milyon. Milyonda N var. Milyar. Milyarda N yok. O zaman dokuz yüz milyardan daha büyük bir sayı yapabilir miyiz? Ona bakmamız lazım. dokuz yüz doksan dediğimizde olmuyor. seksen dediğimizde olmuyor. Çünkü hep N var. yetmiş oluyor. dokuz yüz yetmiş dokuz milyar dokuz yüz yetmiş dokuz olacaktı sayımız. Evet. Bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Evet, bu haftanın sorusuna geçelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Şöyle yan tarafta gördüğünüz gibi bir tırtılımız var. Biliyorsunuz yaz aylarında gündüzleri ve gecelerin uzunlukları aynı. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece. Bu tırtılımız düz bir duvara tırmanmak istiyor. Duvarın tam tepesine kozasını yapacak ve kelebek olacak. Ama bu tırtıl tırmanırken gündüzleri on iki saatte dört metre yukarı çıkabiliyor ve tabi gece dinlenmesi gerekiyor. Gece de bir metre geri düşüyor, aşağı düşüyor. Evet. Yani gündüzleri dört metre yukarı çıkabiliyor. Gece de o çıktığından bir metre aşağı düşüyor. Şimdi kırk dokuz metre uzunluğunda bir duvar var. kırk dokuz metre uzunluğunda bir duvar var. kırk dokuz metre uzunluğundaki duvara kaç günde tırmanır?
Tekrarlıyorum. Bir günde dört metre gündüzleri yukarı doğru çıkabiliyor ama geceleri bir metre geri düşüyor. Evet, bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Sizlerin destekleri, her türlü desteği benim için çok kıymetli. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.